Arkadaşlar selamünaleyküm. Beyler bugün iki kümes kuş aldım. Biri Görece'den, biri Gaziemir'den. Az kuş aldım ama kaliteli kuş aldım arkadaşlar. Birinci kümes burası. Beyler Görece'de Yücel abinin yanındayım. Beyler Görece'de Yücel abi tanıyanlar biliyor kuşların nasıl olduğunu. Ben burada üç tanesini izledim beyler. Kuşlar iyi. Diğer iki tanesi de rüzgardan dolayı uçmadı. iki üç tanesi de yeni kovalıyor. Kuşların kanlarını anlatacak, stillerini anlatacak Yücel abi.
Evet.
Sayfama abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mezatçı Erhan Polat YouTube sayfasında bu kuşların mezatı olacak arkadaşlar. Kuşlar mesafeli kuşlar. Ee, bundan sonra ikinci videoyu izlersiniz arkadaşlar. Yine videonun devamında. Şöyle kuşları çekeyim ben şimdi. Yücel abi selamünaleyküm, nasılsın?
Aleykümselam kardeşim, sağ ol. Senden ne haber?
Allah razı olsun abi, biz de iyiyiz çok şükür. Geldik Yücel abi, senin kuşlarından insanlara verelim nasiplensinler diye. Kuşlarının güzel olduğunu ben biliyorum.
Hoş geldin abi.
Bilmeyenler öğrenecek inşallah alırsa.
Mutlaka, mutlaka.
Az aldık, dokuz tane aldık, doğru mu Yücel abi?
dokuz tane aldın ama kuşlar kaliteli abim.
Kaliteli. Şimdi Yücel abi bu kanlar nereden gelme? Sen kaç yaşından beri bu işi yapıyorsun?
Abim ben elli beş yaşındayım. dokuz yaşından beri dönek besliyorum.
elli beş. dokuz yaşından beri.
Ben zaten gelmeden önce babamda vardı. Bir babadan dönekçiyim.
Babadan dönekçisin.
Hani o zamandan beri dönek hastasıyım.
Nerelisin Aslan abi? Memleket?
Memleket esas Görece'ye.
Görecelisin.
Göreceli.
Yerlisin. İzmir yerleri.
Yerlisiyim. Beni Göreceli Yücel dediler mi herkes tanır.
Ba- Allah razı olsun. Göreceli Yücel. dokuz yaşından beri bakıyorum. Aynı kanlar mı yoksa değiştirdin mi?
Ya deneyecek bu kuşların da nesili hani on beş yirmi sene oldu. Oldu.
on beş yirmi sene oldu.
Evet.
Allah razı olsun. Nasıl kuşlar bindirmeye karşı?
Birader benim kuşlar hani seksen beş doksanlardan yer.
seksen beş doksan.
Evet.
Genelde bindirme.
Bindirme sayılır. Bindirme sayılır.
Ama az önce attıklarım böyle yetmiş yetmiş beşten geldi biraz. Daha, daha yüksek.
Benim atmama bağlı o. Ben evet.
Atmana bağlı. Rüzgar da vardı. Şimdi abi dönenleri söyle, nasıl olacağını söyle, mesafesini söyle. Arkadaşlara e, alacak insanlar aldığı zaman bilerek alsınlar. Ne olduğunu bilsinler.
Evet.
Neyse o dönüyor, dönmüyor, dönüyor, uçmuyor, uçmuyor. Neyse onu söyleyelim abi.
Mutlaka mutlaka. Güzel kardeşim.
Evet abi göster şimdi Yücel abi. Ha, sopan orada.
Bu bu erkek a, a, kanatları açık dirsekli olan dönüşlü.
Arkandan sopandan. Hangi? Şu öndeki. Evet şu erkek, ense tüyünde olan erkek ben izledim beyler.
Evet.
Me- mesafeyi ben gördüm, Yücel abi söylesin istersen.
sekiz on Ha, vallahi on metre kadar şimdi götürüyor, daha yavru o kuş. Daha altı yedi aylık yavru.
Aynen öyle arkadaşlar.
Bir de uğraşamadım.
Şu şu omuz başında bir açıklık olan, tüylü olan. Sopanla göstereceğiz abi daha iyi, kuşlar yan yana karışmasın.
Evet. Bak kardeşim bu erkek hazır bir erkek hani. Şimdi tüyde sana attım, tüyde ama hayvan.
Evet. Arkası donuk olan erkek arkadaşlar. Gerçekten kuş enseden tüyünü düzüyor.
Evet.
Ben izledim bu kuşu. Ben izlediysem doğrudur beyler. Yücel abi de söylüyor zaten. Bu erkek çok güzel.
Evet. Bu bu Erol'un şeyi, bu mavi de hani çok kaliteli, kardeşlerini çok iyi döndürdük burada.
Diğer abi şu mavi. Dişi mi erkek mi abi?
Dişi, dişi.
Bu, bu, bu dönen erkekti.
Erkek.
Şu dişi başladı mı, herhangi bir uçuyor mu?
Kanat vurmaya başladı. Kanat vurmaya başladı biraz.
Daha yeni kanat vurmaya başladı.
Evet.
Şu anda dönüş yok.
Evet.
Kanat vuruyor.
Bu dişi çok çok iyi iyi dönen bir dişi ama sallabaşlık hastalığı getirdi, geçirdi.
Bu dişi Elif'in dişi değil mi? Geçirdi.
Uçurmaya başladım. Sabah iyi döndü. Sana da uçurdum, bana gördün.
Şimdi de gördüm. Şimdi de gördüm.
Ha, gördün.
Beyler bu dişi dönüyor. Bu dişiyi de ben izledim.
Ha, güzel bir dişi. Erkek bir dişi.
Eserlik geçirmiş, düzelmiş dişi bu kuş. Böyle iri erkeğe benziyor ama dişi bu kuş değil mi Yücel abi?
Evet, dişi, dişi.
Bu da dönüştü. Nasıl mesafe?
Ya mesafeli. Hani kuş tuttu mu akık gidiyor. Akık gidiyor, mesafeli.
Aynen öyle. Ben az önce altı yedi metre izledim. Daha kısası bu.
Ha, hazır kuştu bu. Bu hazır kuştu.
Hazır kuş.
Delibaş oldu. Hani yeni yeni uçurmaya başladı.
Evet. İkinci kuş, üçüncü kuş bu. Dördüncü kuş da çakal diyelim. Çakal.
Evet. Abim çakalla çok iyi. Çakala istediğin garantiyi verebilirsin.
Dişi çakal da.
Yeni yeni dönüş bulmaya başladı. Kuş sert bir kuş.
Sert.
Sert ama gelirken rüzgar sesi duyarsın kanatlarında.
Çenek düşürmüş yavruyken daha yeni uçmaya başladı bunlar arkadaşlar. Dönüş bulanlardan o çakal dişi de. Evet abi bir tane tarçınlı var dedin son inat. Hangisi, şu muydu muydu? Şuydu değil mi?
Bu erkek birader.
Ve kafadan bademli, arkadan bademli tarçınlı erkeği gördünüz arkadaşlar.
Birader erkek
Şu.
çok inat bir erkek. Yalnız daire her şey var kuşta.
Şu erkek.
Evet vallahi ensede gene on on beş metre seyrediyor onu.
Nasıl sistem abi?
E, on beş metre hem de daire dolu dolu duruyor.
O tarçınlı on on beş metre.
Çok iyi duruyor.
Hata var mı?
Sıfır hata.
Sıfır hata.
Sıfır hata.
Tarçında.
Darçını da. Ama sert kuş. Şak diye yani atarsın sıkar, atarsın sıkar. Ama tungara getirir.
Yakaladım mı?
He?
Yakaladım mı?
Götürür birader, götürür.
Götürür. on on beş metre ensedeyken götürüyor arkadaşlar.
Yani o kuş çok iyi dönüyor. Ama inat bir kuş.
Tarçınlı.
Ondan çıkıyor, uğraşamıyor.
İnatçı. İnattan çıkıyor kuş.
Evet.
Ee, ondan sonra başka hangisi abi?
Bak şurada pal dişi var birader. Yeni, ha, yeni kaldırmaya başladım.
Pal. En arkadaki.
Evet, çok iyi bir dişi o da.
Pal dişi arkadaşlar en arkadaki. Var mı hareket Yücel abi?
Hani o Erol Tüfekçi'nin kuşlarının damarından hani kaliteli bir kuş.
Evet.
Çok, çok döndürdüm onun kardeşlerinden.
Kardeşlerini döndürdün. O dişi de daha yeni başladı.
Evet. Bu da kol almıyor birader. Yeni yeni hani uçurmaya başladım.
Uçurmaya başladı.
Uçuyor yani. Uçmaya alıştırdım.
Uçmaya alışmış, daha kolay olmuyor ama kuşun kanı iyi arkadaşlar. Yani sıkıntı yok diyor.
Ya önemli olan hani.
Dönecek onlar. Doğru mu abi?
Evet.
Başka abi hangisi? Şu göğsü açık olan
Şu mavi göz açık hani iyi bir kuş. Benim sazlardan o kuşta burgu yapmaya başladı birader. Eli kulağında.
vurgu yapmaya başladı, eli kulağında. Nasıl sazları nasıldı mesela, var mı abi?
Eli kulağında. Ya sazlardan birader on beş yirmi metre. Hadi bu bizim arkadaş var. otuz metre seyretti burada. Sen diyor öyle kuşlara bin beş yüz iki bin liraya nasıl satıyorsun diyor. Kızdı bana hatta. Hani çocuk kafayı abisini.
Bunun ailesini.
Kuş buradan bir vurdu kafasına kadar manyak oldu gitti yerlere görmedim abi diyor öyle kuş diyor.
Abisini. <laughs> Maşallah.
Hani, hani a, a, arkadaşı arayıp sorabilirsin nasıl döndü diyor yani.
Böyle güzel güzel kuş oldu, benim de hoşuma gidiyor abi. Kim o? Sarı Halil İbrahim.
Halil İbrahim var göçmen konuklarında.
Göçmen Konlar abi. O kuşun abisini mi izledi sazlı erkek?
Ya çocuk şok oldu. Hı?
Abisini mi izledi onun?
Abisini izledi.
Göğsü açık dişi değil mi abi? Şu mavi
Evet, bu Göğsü Açık'ın kardeşleri İhaleci Metin'in orada uçtu.
hangisinin kardeşleri?
Bu Göğsü Açık'ın hani kardeşleri Sazlı'nın oğlu Dadaş Metin'in orada uçtu, kaplamalı bir erkek.
Bizim Dadaş Metin'in. Onun kardeşleri. Evet, şu.
Hani bu kuşlar zaten bak hep o kuşun şeyleri aynı ana babadan çıkma.
Evet.
Hani o kuşlardan hep.
Peki şu mavi mavi erkek değil mi? Erkek mi?
Mavi erkek daha şey, maviyi de yeni kaldırmaya başladım. Hani o kuş da hani öbürküler kadar olmasına o kuş da fena değil.
Yeni uçuyor.
Fena değil.
Evet. Evet.
Daha yeni başlamadı bir şey. Erkek yeni uçuruyor.
Yok, yok.
O erkek, bir o erkek var. Başka ilk dönen erkek var.
Evet. Bir de işlerinde bir tane pal tutak var bile.
Baş bir de bir de tarçın erkek. Şu pal da tutakmış. Sahibi çıkmamış arkadaşlar.
Evet, tutak. Ha, ne olduğu belli değil.
Sahibi çıkmadığı için çıkaracak bak arkadaki pal tavla baş dişi değil mi abi?
Yalan söylemeyelim. Evet dişi.
Tutak uçurmamış onu. Tutmuş uçurmamış. Kendi kuşu değil diye sahibi.
Uç, uçuyordur da ben kendimkilerle uğraşmadım. Ben hiç aldırış etmedim.
Ha. Ha, uçar yani havadan gelmiş buraya kendi kendine inmiş, sahibi çıkmamış, o da dişi, o da çıkıyor.
Evet.
Hepsini saydık arkadaşlar. Ee, hazırlar kaç tane abi tekrar söyleyelim. Arkadaki çakalın arkasındaki tüye girmiş olan şu tüye girmiş olan erkek görüyoruz arkadaşlar.
Evet. Bak.
Kanatlarını şu an geriyor. on on beş metre rahat var.
Orada sana üç tane düzgün dönüşlü var zaten. Üç.
Bir o bir tarçınlı erkek, arkadan bademli erkek.
Evet, yandan telli dişi.
Yandan telli dişi üç.
Evet.
Çakal da yeni göbek buldu diyor.
Evet.
Yarım kapalı diyor dört.
Göz açık dişi. O da yeni yeni göbeği göstermeye başladı.
Göğsü açık dışı. Yeni yeni göbek gösteren sonra beş tane arkadaşlar.
Mavi dişi var. O da bulmaya başladı.
Mavi dişi burgu yapıyor şu anda.
Evet. Yani bu birader.
Evet. Arkadaşlar çoğunluk dişi kuşların herhalde üç erkek. bir, iki, üç erkek var abi, doğru mu? üç erkek.
Yani dö dönecek dediğimiz kuşlar yalan söylemez. Döner hani.
Öncelikle sonra arkadaşlar Mezatçı ERHAN POLAT sayfasına abone olun. Şimdi diğer kümesini izleyebilirsiniz arkadaşlar bu videodan sonra. Söylemek istediğin son bir şey var mı abi?
Yok birader, inşallah hayrını görürler alanlar da. Hani bir tanesini de ben sana diyorum zaten. Uçur da gör de ya, arkadaşlarına göster de ya. Daha ne diyeyim. Evet.
Kümesten alırım ben şimdi bir tane.
Evet.
<laughs> Allah razı olsun.
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ay, aynı kuşlardan. <laughs>
Kaçırmayın bu kuşları beyler. Kuşlar gerçekten güzel. Az ve öz. İkinci videoyu izleyebilirsiniz şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Gaziemir'deyim beyler yine. Gaziemir'de Hasan abinin yanındayım. Lakabı Pire Hasan. Pire Hasan abinin yanındayım beyler. sekiz tane dönek aldım. sekiz tane dönek az aldım ama iyi kuşlar olduğunu düşünüyorum ben. Ee, bir iki tanesini izledim. Arkadaşlar ee, yoğunluk dişi galiba değil mi Hasan abi? Yoğunluk dişi var beyler. sekiz tane burada var. sekiz tane aldım. Akşam bunlar mezatta olacak. Ee, alanlar memnun kalır inşallah. İki çifte mısırı var. Kuşları ben bir göstereyim abi. YouTube'dan canlı yayın yapacağız beyler. YouTube'da izleyin bizi. Mezatçı ERHAN Polat sayfasında olacağız. Şöyle çekeyim abi dönekleri. Hasan abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun Hasan abi?
Ne şükür.
Al abi onları da buraya çekelim kuşların hepsini. Bunlar değil mi? sekiz tane.
Evet.
Şimdi abi dönen ne abi? Şeffaf olalım çünkü müşteriler alan insanlar ya neyse onu bilmek istiyor. Yani dönüyorsa dönüyor, dönmüyorsa dönmüyor. Ona göre fiyat verir insanlar da.
Şimdi birader şu iki dişi onlar yok.
Hangi iki dişi? Şu taşın üstteki mi?
He, biri o, biri bu. Onları evet.
Biri bu, biri de şu gemli dişi.
Evet.
Tek göz çakırı değil mi?
Evet. Çatıya alıştılar diye konduk.
Şu iki dişi.
<clears throat> Onlar evet güzel güvercin uçuracaklar, görecekler.
Konular değil mi kanadını çektin abi? Nasıl bunlar dönüş şeklini sen gördün mü? Nasıl dönüyor mesafe?
Bunlar sıkara gelir. Güzel var.
Mesafe var mı bu ikisinin abi?
Güzel kuş onlar. Bunlar yavru zaten.
Sıkarak gelir döner diyorsun değil mi bu ikisini?
Kaplamalılar yavru.
Dişi. Şu kaplamalı abi.
Evet, demin işte uçurduğumuz.
Uçurdum. Bu dönüyor beyler. Dişi izledim ben bunu.
Aynen.
Yanındaki erkek mi?
Ha, o akbaş erkek, o da dönüyor, onu vurdurduk.
Eş mi bunlar?
Bilmiyorum vallahi onunla işi aldım almadım.
Vurdu mu bu erkek? Çarptı mı yani?
Yeni yeni düzeldi işte, çarpmıştı evet.
Yine düzeldi. Bu ikisi dönüyor, doğru mu abi?
Evet.
Bu ikisi dönüyor. Bu iki dişi dönüyor.
Evet.
Başka abi?
Bu dişi, bir de bu dişi.
Şu dişi dönüyor.
Evet.
Bu dişi, bir de şu omuz dirsekleri açık olan dişi dönüyor arkadaşlar bir de.
Bu, bu dişi. Evet. Bu daha yeni yeni başladı tekleme.
Bu daha yeni teklemeye başladı. Peki şu elifli de var mı bir şey?
O damızlık, onu kestik kanadı.
Damızlık bu. O da mı dişi?
Evet.
Bir tane erkek var galiba burada herhalde.
Evet. Bir, bir akbaş erkek.
Bir erkek. Bir de bu, bu erkek. Bu erkek dönüyor arkadaşlar. Şu çiğdem gagalı dişi, kaplamalı dişi dönüyor. Gördüm ben bunu zaten. Şu dişi dönüyor.
Evet.
Kırmızı plakalı değil mi abi?
Evet.
Arkadaki kaplamalı dönüyor.
Evet. Dişi dönüyor. Bir de yolluklar burada.
Bir de şu yerdeki iki tane dönüyor. O zaman e, iki, dört, beş tane bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi dönüyor abi değil mi?
Alt. Evet.
Şu dönmüyor. Bir de damızlık olan şu elifli.
Evet.
Arkadaşlar bunlar bize hayırlı olsun. Mısırlar eş mi abi?
Eş.
Hangileri eş?
Şu koca güller eş. <clears throat> Nerede onun biri?
O da altta, altta galiba.
O değil o ya. Ha, buradaymış.
Bir de mısır aldık. Şu koca güllüler. Şu ikisi eş. Dişinin kanadı çolak gibi sanki bir şey mi var?
Erken. Evet.
Erkek mi yerdeki?
Evet. Tutulmuş kanadı evet.
Tutuldu mu? Beyler mısırlar bunlar. Bunlar eş mi? Tepeli hünkârlar.
Yok o eş değil.
Dişi erkek.
Vallahi o dişi çıkacak herhalde ama eş değil.
Eş değiller. Beyaz olan erkek mi?
Evet.
Beyaz erkek, diğeri de dişi çıkacak diyorsun galiba.
Evet.
Bunlar eş. Beyler bunlar bize hayırlı olsun. Akşam mezatta olacak. Sayfama abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar beyler.